1998'de iki ülkede nükleer silahlarını test etti. O günden beri olası bir savaşın sonuçları sadece iki ülkeyi değil tüm dünyayı tehdit ediyor. Bilim insanlarına göre yaşanacak bir nükleer savaş 50 ila 125 milyon insanın ölümüne neden olabilir. Bu sadece başlangıç. Nükleer serpinti, küresel sıcaklıkları binlerce yıl öncesine çekecek bir nükleer kışa yol açabilir. Bu da milyarlarca insanı açlıkla karşı karşıya bırakabilir. Bu yüzden 2012'de ABD Başkanı Obama'ya hangi ülke seni en çok endişelendiriyor diye sorduklarında sadece tek bir kelimeyle yanıt verdi: Pakistan. Son yıllarda yaşanan gelişmeler bu endişeleri haklı çıkarıyor. Hindistan'ın 2019'da Keşmir'in özerkliğini kaldırması bölgede yeni protestoları ve şiddet dalgalarını tetikledi. Müslüman nüfus demografik olarak azaltılacaklarına dair ciddi korkular yaşıyor. Pakistan ise bunu Keşmir'in Hindulaştırılması olarak görüyor.